Yangın alanında bulunan, yakınında bulunan, yangına müdahale eden kişilerin e, çok dikkatli olması lazım. Çünkü yanma sırasında ortaya çıkan e, gaz ve tozların e, insan için riskleri büyük. Özellikle karbonmonoksit, karbondioksit, metan, aldehitler ve diğer hani gazlar e, yoğun miktarda solundukları zaman zehirlenmelere, ölümlere yol açabilirler. O açıdan ya maske kullanmak lazım veya rüzgara göre işte kendinizi koruyarak müdahale etmeniz lazım. E, bu buna dikkat edilmezse maalesef çok üzücü durumlar olabiliyor. Tabii e, bu gazlar yanında birçok da partiküller var havada uçuşan ve bunlar gerek duman gerek partiküller, tozlar e, yangın alanı dışında da rüzgarla taşınarak çevredeki e, kentlere, yerleşim yerlerine e, ulaşabiliyor ve orada bir süre kalabiliyor, çökelebiliyor ve bunların da hani solunması e, herkes için ama özellikle astım, koah gibi hani solunum yolu hastalığı olan, e, nefes darlığı çeken e, kişiler için e, bu hastalıklarda alevlenmelere, e, sıkıntılara, acil başvurularına neden olabilir. E, sağlık açısından da e, alerjik reaksiyonlara yol açabilir, iritasyonlara yol açabilir. E, sadece akciğerde değil, burunda, gözde, ağızda, mukozada, ciltte tahribatlara, tahrişlere yol açabilir. E, bu açıdan bu tür yoğun duman ve partiküllerin e, bulunduğu ortamlarda çok dışarıya çıkmamak, pencereleri, kapıları çok açmamak, evde oturmak gerekir. Hani e, ona sağlıklı kişilerin de dikkat etmesinde fayda var. Hatta sadece canlılar değil, bitkiler üzerinde veya eşyalar üzerinde de tahriş edici etkilere sebep olabilir. E, ve bunlar bir sürede havada uzun süre kalabilir, bulunabilir. E, böyle uzayan riskler de olabiliyor. Genelde yangın oluştuğu sırada yoğun bir e, duman ve toz ortaya çıkar. Tabii yangına müdahale edildikten sonra da bir miktar orada o ortamda bu tür gazların üremesi, havaya salınması devam eder. Yangını söndürmek için kullanılan bazı e, müdahale için kullanılan Kimyasalların da bu sürece etkisi var. E, bir de yanan ortamda bulunan hani e, orman dışında mesela plastik eşyalar veya işte diğer atıklar vesaire gibi onların da olması bu dumanın içeriğini ve etkilerini değiştirir. E, ama bir müddet sonra bu yoğunluk giderek azalacaktır ve minimal düzeye düşecektir. Özellikle ilk günlerde, ilk yangın sırasında ve söndürme sırasında daha büyük çapta hasarlar oluşur.
altmış bir saat nokta com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.